Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Masalımsı Güzellik. Kanalıma abone olmadıysanız şiddetle olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, yine e, abonelerimden gelen bir istek üzerine kıyafet dolaplarının içinin güzel kokmasını istiyormuş. Bunun için bir tarif verebilir misin dedi. Ben de memnuniyetle dedim. Şimdi bugün onu yapacağız. E, gardıroplarımızın içi, e, çekmecelerimiz için size çok pratik, çok da kolay evde yapabileceğiniz bir e, tarif vereceğim. Bunun için bize ben şimdi e, şöyle sargı bezleri var, biliyor musunuz? Eczanelerde satılıyor bir liraya. Bunu kullanacağız. Şöyle ağzını bağlamak için ip tarzı bir şey ve istediğiniz bir sabun. Şimdi bu tabii seçenekler çok fazla olduğu için ben şimdi şöyle göstermek istiyorum. Ben ne severim? Benim sevdiğim doğal saf sabundur. Hem bu hamam kokusu verir, hem mis gibi kokutur, hem de temizlik kokusu verir. He, alternatif siz ne istersiniz? Ben başka bir marka isterim, daha farklı koksun. Mesela şurada benim Hindistan cevizi sabunum da var ama tabii ki benim tercihim saf sabundan yana, hamam kokulu olduğu için çok da güzel koku veriyor dolaplarıma, çekmecelerime. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Bir tane sağlam sabunu alıyoruz ve şöyle rendelemeye başlıyoruz. Ben çift taraflı e, rende kullanmak istedim. Hem kokusu hem kalın olsun hem ufak olsun diye çift taraflı kullanacağım. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi şunu tam oturtturayım ve oturtturamamışım. Hı, tamam. Şimdi rendelemeye başlıyoruz. Yapımı da çok zevkli. Çok da güzel koku veriyor. Buram buram da kokacak. Yani bir tane sabunla bütün gardırobunuzu, çekmecelerinizi kokutabilirsiniz. Bir tek rendeleme sorunu var, o kadar. Bir kere yapın, tam yapın. İlla ki evde sabununuz vardır ama siz özellikle buna e, bence zaman ayırın ve istediğiniz bir sabunu alın. Hani elimde bu sabun var yapayım yapmayın, çünkü koyunca gerçekten buram buram kokacak dolaplarınızın içi, çekmeceleriniz, o iç çamaşırlarınızı koyduğunuz bölümler, çoraplarınız, kıyafetleriniz harika ötesi kokuyor.
Bir tane bunu tamamıyla rendeleyeceğiz. Bir kere yapın, tamamıyla yapın. Çok uzun süre zaten size yetecek. Biraz da bu tarafa çevireyim. Ben bu kokuyu çok severim. Hamam kokusu sabunu. Daha önce kullanmadıysanız şiddetle tavsiye ediyorum. Hatta banyoya girmeden önce suyu açın, sıcak suyu. İçerisi buhar olsun ve sonra bu sabunla liflenin. O kadar güzel oluyor ki kokusu da dehşet ötesi. Bir de bu temizlik kokusu ben çok seviyorum. Şimdilik yeter diyeyim ben. Evet. Kalın doğradım ki daha da yoğun olsun kokusu. Evet. Şöyle bırakayım. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi bu sargı bezini alıyoruz. Şöyle dolduruyoruz. Evet. İsterseniz şöyle küçük ipler ya da hani görüntüsünün de güzel olmasını istiyorsanız şöyle kurdela kullanabilirsiniz. Ben şu kurdelamı kullanacağım. Yapımı da çok kolay. Çok da güzel koku veriyor. İnanın böyle çekmecenizi, dolabınızı açtığınızda mis gibi bir koku verecek. Bakın gördünüz mü? Şu anda hazır. Bir tane daha yapalım hemen. Eğer ki çekmecelerinize koyacaksanız şunu da söylemek istiyorum. Bunu ikiye kesip iki parça halinde çekmecelerinize ben daha küçük koyayım, hani benim sabunum yok diyorsanız size şimdi onun için küçük çekmece için de yapacağım. Evet, böyle ikiye bölüyoruz. Alıyoruz sabunumuzdan. Şu şekilde. Eğer dediğim gibi tokalarınız varsa, hani hiçbir şey bulamadınız, şöyle saç tokaları var. Alıp şöyle geçirin.
Evet. Çekmeceler için şöyle. Hı. Bu çekmece için, bu gardırobun içi için. Yani hem çok kullanışlı koyuyorsunuz. Bu kadar basit. Bunlardan istediğiniz kadar yapın. Her çekmecenize bir tane koyun. Anlatırken ben şunu da doldurayım. Bunun ötekisini ne yaptım ben? Şunları şuraya koyayım. Bunu da alayım. Şöyle. Küçük tarafla rendelemeyin ki dökülme yapmasın çok fazla, olur mu? Şöyle. Çok memnun kalacaksınız, inanın. Gördünüz mü? Şu fazla, e, toz gibi küçük küçük olanlar şöyle kendiliğinden düşüyor zaten. Heh, evet. Şu anda gardırop için kokunuz hazırdır. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu küçükleri çekmecenize koyabilirsiniz. Büyükleri gardırobunuza. Bunlardan istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sargı bezlerini eczaneden alabilirsiniz. bir lira bir buçuk lira civarında istediğiniz sabununuzu rendeliyorsunuz ve kullanıma hazırdır. Eğer hiçbir şey bulamıyorsanız kendisini döndürüp de bunu sarabilirsiniz. Ve de çok da tatlı bir görüntüsü oluyor. Şöyle gördünüz mü? Çok da şıktır. Benim böyle aparatlarım var çünkü ben takı tasarımı da yapıyorum aynı zamanda. O yüzden bende bunlar mevcuttur. Maşallah evde zaten benim yok yoktur. Ama bir kere bile olsa denemenizi istiyorum. Hiçbir şey olmazsa çok azıcık rendeleyin. Sargı bezi de illaki dışarı çıktığınızda alırsınız ya da her, e, evde bir eczacı dolabının olması gerekiyor ve evinizde bir sargı bezinin olması gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden bir deneyin, koyun bakalım. Bir gün sonra o çekmeceyi açın, nasıl buram buram güzel bir koku geliyor. Sonra diyeceksiniz masal harikalar yaratmışız. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz, e, bir like atarsanız bana destek olmanız açısından çok da mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Her videomdan anında haberdar olmak için sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.